Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir her zaman yeni karelerini bizler için paylaşıyor. Ben de sizlere ikilinin birbirinden güzel yeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim. Demet Özdemir özel hayatında biliyorsunuz Oğuzhan Koç'la ayrıldı ve özel hayatında da yeni gelişmeler oluyor. Ee, yepyeni projelerde yer alıyor. Sizler için de Demet Özdemir'in de kendi özel hayatından olan yeni karelerini ve Demet Özdemir'in e, yeni projesini sizler için paylaşacağım. Aynı zamanda Can Yaman'ın da kendi özel hayatında yaptığı projelerden yeni e, kareleri ve gittiği yerlerde hayranlarıyla olan fotoğraflarını sizler için paylaşacağım. Sadece kanalımı izlemeniz yeterli. Sizler için hayranların birbirinden güzel karelerini hayranlar için sunacağım. Şimdilik iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Umarım videolarımı da beğenirsiniz. Hoşça kalın.